Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bir önceki videomda diş teli taktırma sürecim hakkında size bahsetmiştim. Şimdi de yine <laughs> Nazlı! Diş teli taktırmadan önce bilmeniz gereken, gerçekten ama gerçekten bilmeniz gereken 10 şey nedir? Bunu üşenmedim. Oturdum düşündüm. Çünkü kendim taktırırken ben <laughs> bunları bilmiyordum. O nedenle de taktırmayı düşünen arkadaşlar varsa, çekiniyorlarsa, beni ne bekliyor, karşıma sürpriz bir şey çıkmasın diyen varsa bu videoyu bir izlesin. Gidişatım hakkında minik bilgi verecek olursam, Ekim ayındayız. Öyle görünüyor ki Kasım'da da diş tellerim çıkmayacak. Bu büyük bir kayıp mı? Yok, hayır değil. Evet, tedavim beklenenden biraz da uzun sürdü. Çünkü bu çekimli diş teli taktırdım ve çekimli olduğu için de bu tarafım kapandı. Şu an hani burada yani komple sıfır bir şekilde kapandı ama bu taraf, zaten bunu önceki videomda da söylemiştim. Ya çok yavaş ilerliyor. Neden böyle oluyor ben de anlamıyorum. Ama o kadar yavaş ilerliyor ki böyle milim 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 milim. Yani bu Kasım'a kadar kapanır mı? Kapanırsa sürpriz. Kaldı ki kapansa bile benim bu ön dişlerimin biri aşağıya biri yukarıya doğru bir dengesizlik var. Onu da düzeltmesi yapılacak. Yani arkadaşlar <laughs> benim için Kasım bir hayal oldu. Neyse, şimdi diş telimin gidişatı şu anda bu. Benimle alakalı. Bu arada bir önceki videoda uzun saç, şu an kısa saç. Saçlarımı <laughs> yeni kestirdim ve bu hallerini sanırım daha çok beğeniyorum. Neden bilmiyorum. Her ne kadar çok çok uzatmak istesem de. Evet. Öncelikle diş teli taktırmadan önce bilmeniz gereken 10 şey. Üşenmedim. Hepsini not çıkararak burada hazırladım. Herkesin o merak ettiği soru. Diş teli taktırmak acıtıyor mu? Hayır. Diş teli taktırırken hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Yani bunu size canlı gönülden söyleyebilirim. Yani 10 üzerinden bir puan verecek olsam bu hissettiğiniz acıya, bu acı hadi 1 puan falan olur. Diş teli taktırırken, o braketleri yerleştirirken, o teli dişinize koyarlarken bunu asla hissetmiyorsunuz. Hele bir de sizin eğer çekimli bir tedaviniz yoksa kesinlikle hani tel taktırmayı gözünüzde büyütecek bir noktaya getirmeyin. Çünkü oldukça basit bir işlem. Asıl acı ve ağrı veren nokta dişlerinizin yavaş yavaş hizaya ve istenilen forma getirilmeye çalışıldığı o süre. Biraz uzun bir cümle oldu. Yani dişleriniz hareket ettikçe acıyacak. O nedenle ilk size diş teli taktıklarında hani çok büyük bir acı duyacağınızı kesinlikle düşünmeyin. Ki ben diş teli taktırdım. İki dişim de çekilmişti.
Ağrı kesici bile almadım ilk taktırdığım gün. Ve gerçekten o kadar tedirgindim ki yani nasıl geçecek? Ben böyle durdum. Evde <laughs> bekliyorum. Hani bekliyorum, herhalde bir saat oldu, 2 saat yok diyorum, 3 saat falan herhalde ancak yani böyle bir his falan olacak yani. Tık yok. Yani ağrı kesici almadım, hiçbir şey almadım. O söylenenler, ben ne kadar kendimi doldurmuşum falan dedim sonrasında. Kesinlikle birinci olarak size söyleyeceğim şey, diş teli taktırmak acı verici bir şey değil. Böyle bir düşünceniz varsa bunu kafanızdan silin. Ve kesinlikle şunu bilmeniz gerekiyor ki diş teli taktırdıktan sonra o çiğneme duyunuz olmadığından ötürü hani bir şey böyle çiğneyip onun tadına varmak <laughs> bu gerçekten çok önemli bir şey ve bu gerçekten çok özel bir şey. Ve şunu söyleyebilirim ki insanın doymasını sağlayan çok önemli bir etken. Bunu 3 ay boyunca unutacaksınız. <laughs> Üzücü ama doğru. 3 ay boyunca kesinlikle en azından ben kendim için yediğim şeylerden hiçbir tat alamadım. Çünkü çiğneyemedim. Ufacık şeylere bölüyorsun, lokmalara yutuyorsun. Hiçbir şey anlamamış gibi. Evet doyuyorsun ama hani bir lezzet yok, bir şey yok. O nedenle kesinlikle ilk 3 ay, hadi 2 ay diyelim, belki sizinki daha kısa sürecektir, bilemem, herkes için farklı. Ama yediklerinizden tat alamayacağınızı bilin. Ve üçüncü bilmeniz gereken şey, kesinlikle sizin hayatınızı kurtaracak olan bir şey olacak bu diş teli sürecinde. Arkadaşlar diş mumu, gerçekten ben bunun bu kadar önemli olacağını, benim için bu kadar hayat kurtarıcı olacağını ben düşünmezdim. Yani ben aldım, hani bulunsun dedim, bu süreçte belki kullanırım, lazım olur. Bana doktorum vesaire de önermedi ama bu diş teli taktırdığınızda alt dudağınız alışık olmadığı bir materyalle karşılaştığı için aniden tepki veriyor. Yani bu tepki beklemediğiniz tüm noktalardan oluyor. Buradan oluyor, buradan oluyor. Bazen dişinizin arka tarafından oluyor. Bu nedenle o küçücük mum o kadar, yani ben uykusuz gecelerden kurtulduysam kesinlikle bunun sayesinde. Kesinlikle bu benim bu süreçte böyle kalbimde bir yer edinen bir ürün oldu. İyi ki üretmişler böyle bir şeyi. Gerçekten hayat kurtarıcı bu bir ürün. Şimdi gelelim. Şimdi lastik kullanımı. Lastik kullanımı başlı başına bir özveri ve bir sabır isteyen bir nokta. Arkadaşlar lastik kullanımı şekilleri değişebiliyor. Bazen çapraz takıyorsunuz, bazen düz takıyorsunuz, bazen farklı farklı varyasyonları var lastik kullanımının. Ama bir, çok çabuk kayboluyorlar. Yani bu konuda ne kadar da dikkatli davransanız lastik kullanımı çok çabuk Kayboluyor bu lastikler. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. İki ve takması çıkarması gerçekten hani zor. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde sadece diş teli takarak dişleriniz geri gitmez. Gitse bile çok yavaş ilerler. Ben de kullandım. Yani gerçekten de dikkat ederek kullanmaya çalıştım ama böyle çileden çıkıyordum gerçekten. Bu lastikler <laughs> nerede kardeşim, bu lastikler nerede? Yani o yüzden sakin olun. Lastikler kaybolacak. Yani zaten minicik bir şey. O nedenle bunun da bilincinde olun. Her ay kontrolünüz olacak. Her ay dişiniz ne kadar ilerlediyse ona göre diş teliniz sıkılaştırılacak. Ve eve döndüğünüzde, o yeni güzel sabaha uyandığınızda bilin ki sanki daha dün diş teli taktırmış gibi bir acıyla uyanacaksınız. Tekrar bir şeyleri çok ısıramayacaksınız. Tekrar böyle aa ben çiğniyordum dün, bugün çiğneyemiyorum diyeceksiniz. Bunu da gerçekten buna hazırlıklı olun ki ben bunu asla bilmiyordum. Ben hani diş telim takılacak, tamam bir ağrı olacak başta, sonra milim milim geriye gidecek diye düşünüyordum. Ben her sıkılaştırmada, her ayda bu acıyı tekrar ve tekrar yaşayacağımı gerçekten bilmiyordum. Yani bunu <laughs> öğrendim. Biraz da şaşırdım, biraz da üzüldüm. Çünkü gerçekten ilk taktırmışsınız gibi bir hafta sürüyor yani etkisi, o sıkılaşmanın etkisi. Bu dönemde iki şey var. Bir, gerçekten sabırlı olmalısınız. Ve iki, keyfini çıkarmalısınız. Yani şimdi keyif derken nasıl? Bu dönemin geçici bir dönem olduğunu bilin ve bu taktırdığınız diş telleri tekrar hayatınızın bir döneminde taktırmanız gereken bir şey olmayacak. O nedenle bunun keyfini çıkarın. Size verebileceğim öneri bu ki bence çok sempatik ve tatlı da görünüyor. En azından ben dışarıdan gördüğümde bu düşüncede oluyorum. Kendim taktırdığım için de değil ki bence gerçekten çok tatlı ve sempatik. 7. Kesinlikle temizliği oldukça zahmetli. Temizlik konusunda arayüz fırçaları, ortodontik fırça kullanmanız gerekiyor. Var olan dişlerinizin sağlığını korumanız gerekiyor. Evet, her noktayı atlamadan özenle <laughs> fırçalamanız gerekiyor. Gerçekten bu konuda çok sabırlı olmalısınız. Diş teli taktırdıktan sonra plak kullanmanız gerekiyor. Diş telim çıktı, oh ne güzel bitti diye bir şey maalesef yok ki ben öyle düşünüyordum. Plak kullanmanız gerekiyor. Bu 6 ay olur, 1 sene olur. Onu doktorunuz size söyleyecektir. Ben 6 aylık plağım 4 ay kullandım. Sonra kaybettiğim için geçen hafta yeni bir tane Almak zorunda kaldım. Üzüldüm de kaybettiğime. Sonra plak aldım, sonra kutu aldım onu. Arkadaşlar sizin de almanızı öneririm. Plak kullanmanız gerekiyor. Ve plak kullanmadığım için de 3 hafta ben plaklarımı takmadım. Plağımı daha doğrusu takmadım ve yaşadığım bir sorun oldu. Bu ön dişlerimin ikisinde biri öne biri arkaya doğru gitti. O nedenle bu yeni plakta onu düzeltmek için o şekilde ölçü alındı. Yani şimdi plakla düzeltilmeye çalışılacak. Benim hatam. Kimseye bir şey diyemem elbette. Ve 9. Ben bunu bilmiyordum. Bunu bana kimse söylemedi. <laughs> Ben size söyleyeyim ama. Yüzünüz değişebilir. Yüz şekliniz değişebilir arkadaşlar. Yani benim yüzüm normalde daha ovaldi. Geçmişteki diş teli taktırmadan önceki fotoğraflarıma bakıyorum. Yani yüz şeklim daha ovalimsiydi. Şu an böyle daha çıkmadı henüz. Bilmiyorum en son hali nasıl olacak. Zaten bir önce sonra videosu da yapacağım. Ama şu an sanki şuralarım, şu çene kısmı daha bir oturdu gibi. Yani aynaya baktığımda da öyle hissediyorum. Ve bir de bunu zaten tahmin etmiştim. Benim dudağım önde olduğundan dolayı geriye gittiğinden ötürü üst dudağımda yani normal şekline döndü ama normal şekli bana çok garip geliyor. Çünkü ben hani üst dudağı alt dudağı olan bir insanım. Şu an üst dudağım yok gibi hissediyorum. <laughs> Yok gibi hissediyorum. Buna bir çözüm bulacağım ama. Ve yüzünüzün de değişebileceğini, yüz şeklinizin de değişebileceğini unutmayın. Ve geldik sona. 10. Bunu da kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Stres yapmayın. Aa, diş teli taktırdım çok kötü görünüyorum diye düşünmeyin. İnanın insanların birçoğu bunu fark etmiyor bile. Yani diş telimi taktırdın, diş telim mi çıktı? Yani inanın artık o kadar alışılmış bir şey oldu ki benim çevremde de zaten çok taktıranlar var. Hani ilk etapta insanların gözüne çarpan bir şey olmuyor. Diş teli taktırmış falan. Hani insanlar bunun farkında olmuyor. Bazı şeylerin tadını çıkarmak gerekiyor. Kaldı ki farkında olsunlar. Bu kötü görünen bir şey değil. Herkes şu şekilde ben bakarım. Sonuçta ortada bir problem var. Siz bunun problemi, yani estetik olmayan bir şey var diyelim. Hani problem demeyelim. Siz bunun çözümü için bir takım şeyler yapıyorsunuz. Bu işin peşindesiniz. Peki ya yapmayanlar? Daha mı güzel? Yani böyle düşünün. Farklı açılardan bakın. Diğer türlü kendinizi saklamak, gizlemek, utanmak, sıkılmak bu asla böyle bir şey değil. Asla utanıp sıkılacak da bir şey değil. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bakalım bir önce sonra videosu yapacağım. Diş telimin çıktıktan sonra böyle bir videoda yayınlarım. Ne zaman çıkacak ama bir fikrim yok. Çok teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum.